Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.
Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin sekiz model Land Rover Sport modelimiz. Aracımıza dokuz inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgili bilgi ekran yapısı ya da bilgi ekranı olmayan yapıdaki ilgili kısma özel bir çerçevemiz var. Land Rover Sportlar için yapılmış. Bu çerçeveyi ilgili kısma mukavemeti yüksek bir şekilde oturtuyoruz. Oluşan fiziki görüntü bu şekilde ortaya çıkıyor. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmuyoruz. Alttaki C D radyo aktif, sistem ses yapısı alttaki A U X yapısı üzerinden çalışıyor. Girdi çıktı soketle sisteme tamamlıyoruz. Bir önemli konu direksiyon kontrol sisteminin cihaz üzerinde çalıştırılması. Tüm fonksiyonlar sistem üzerinde çalışıyor. Birazdan video içerisinde göstereceğim. Yine bu araçların özelinde ilgili arkadaşım gösterebilirse, gösterebiliyor musunuz? Buradaki tuş kombinasyonlarındaki yapılan işlemlerin bilgi ekranında gösterilmesi. Yine ilgili yapıda da bu tuş kombinasyonları sistemde çalışmış oluyor. Aracın offroad yapısı, yükseklik, alçaklık ayarlarını ilgili kısımdan yaptığımızda menü üzerinde sistemde kontrol edilmiş ve görülebilir durumda olacak. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites aldığımız zaman kameramız devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog H D bir kamera. Derinlik, netlik ve açı veriyor. Trajektör desteği çalışıyor. Aracın orijinal park sensörleri de çalışmış oluyor. Hem ön hem arka park sensörleri de sistemde sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle bu tarz bir arayüz sizi karşılıyor. Farklı arayüz seçeneklerinde ilgili uygulama üzerinden hem satın alma hem de dahili hafızasındakilerini kullandırma yeteneğine sahip. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunuyor cihazımız. İlgili ikon Apple telefonlarda kablosuz CarPlay, Android telefonlarda da Android Auto'yu kablosuz yapmış oluyor. Hazır buradayken direksiyon kumandalarını gösterelim. Spotify'dan bir müzik açarak ses açma, ses kısmalar, şarkı ileri geri tuşları sorunsuz çalışıyor. Çağrı cevaplama tuşları bazı modellerde var. Bu araçta da var. Çağrı cevaplama tuşu da çalışıyor. Mod tuşu da kaynaksız arası geçiş tuşu ya da farklı bir fonksiyon olarak da üretilebilir nitelikte ayarlamasını yaptık. Yani beş yedi fonksiyonu tuş, gerisi de sorunsuz çalışıyor. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefonla müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı. Cihazımız Bluetooth beş sıfır kullanıyor. Mikrofon kazanç ayarları, cihazın üzerindeki mikrofon ve harici mikrofonu sol direğe çektik. Böylelikle telefon görüşme kalitesi en üst seviyeye çıkmış olacak. Radyo kısmı. Radyoda R D S sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızalar var. Dinlediğimiz istasyonu ismiyle de kullanabiliyoruz. Bu araçların özelinde alttaki radyoyu da kullandırabiliriz. Kullanıcı F M'e dokunduğu zaman kendi alttaki radyosunu kullanmış olacak. A U X'ı aldığı zaman da hem bizim cihazın radyo telefonunu hem de komple müzik sistemini bizim cihazının sesi aktarılmış olacak. U S B konnektörleri üzerinden videoları ya da müzikleri açabiliyoruz. İlgili ikona dokunup klasör seçimlerimizi yapıp videolarımıza erişim sağlamış olacağız. Yeri gelmişken belirtelim, cihazımız bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi Q L E D ekran kullanıyor. Aracın değişik açılarına bakıldığı zaman kesinlikle görüntü kaybı yaşatmaz ve kullanıcıya da akıllı telefonlardan aldığımız o dokunmatik hissiyatı da sunmuş oluyor. U S B konnektörleri üzerinden müzikleri de açabiliyoruz. İlgili ikona dokunup klasör seçimlerimizi yapıp yine müziklerimize de erişim sağlayacağız.
Burada direksiyon kontrolleri, şarkı atlatmalar yine sorunsuz bir şekilde çalışmış olacak. Üç türlü navigasyon var üründe. Birinci tür navigasyon G P S üzerinden çalışan offline navigasyon, ilgili G P S sinyallerini görebiliyorsunuz. İkinci tür navigasyon internet paylaşımı yapıldıktan sonra Play Store hesabı üzerinden kurulmuş Google haritalar, Yandex ya da farklı uygulamaları kurup kullanabilir kullanıcı. Üçüncü tür navigasyon ise Apple CarPlay ve Android Auto modundayken konum mantığını kullanmış olacak. Apple'ın kendi haritası, Yandex, Google Maps gibi uygulamaların tamamı sorunsuz bir şekilde çalışmış olacak. Gece ve gündüz modları, far duyarlılığı da sistemde çalışmış oluyor. Android işletim sistemli ürünümüz Play Store hesabı oluşturulup internet paylaşımı yapıldıktan sonra YouTube, Netflix ya da farklı uygulamaları ilgili Play Store hesabı üzerinden internet paylaşımı yaptıktan sonra sorunsuz bir şekilde kullanmış olacak. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor hakkında kısmına girdiğimiz zaman T S on platformu bu işin en stabili. Cortex'in A elli beş, A yetmiş beş işlemci gruplarını kullanıyor. iki gigahertz hızında ve sekiz çekirdekli, RAM sekiz gigabayt, yüz yirmi sekiz gigabayt da dahili hafızası var ürünümüzün. Aracımız iki bin sekiz model Land Rover Sport dokuz inç cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.
Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.